Herkese merhaba. Güvenlik Sistemleri Official kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oğuz Korkmaz. Bu videomuzda sizlere kamera sistemi kurulumu yaptırmadan önce nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle kamera sistemi kurulumu yapılacak yere profesyonel ekipler tarafından keşif yaptırmanızı öneririz. Keşif yaptırma imkanınız yok ise güvenlik kameralarının takılacağı yer seçimi yapılırken nelere dikkat etmelisiniz? İlk olarak kaç adet kameraya ihtiyacınız var? Bunu belirlemelisiniz. Bunun için görmek istediğiniz alanları belirlemeniz gerekir. Bunu belirlerken kullanacağınız kameranın bakış açısı ve görüş mesafesi önemlidir. Güvenlik kameralarında bakış açıları üzerindeki lense bağlı olarak 78, 90, 108, 120 ve 180 derece olarak değişmektedir. İhtiyacınıza uygun bakış açısına sahip kamera seçmelisiniz. Takılacak kamera sayısını belirledikten sonra kullanılacak alana göre kamera seçimi yapılmalıdır. Örneğin evde bakıcı izleme için yapılacak ise 2 megapiksel analog HD kamera sizin için yeterli olacaktır. Ya da fabrika, kuyumcu, döviz bürosu gibi detay görülmesi gereken yerlerde IP kamera sistemleri kullanılmaktadır. Kameralar kablo aracılığı ile kayıt cihazlarına bağlanarak kamera görüntülerinin izlenmesi ve kaydedilmesi sağlanır. Kamera kayıt cihazları içerisine takılan hard disklerin boyutuna ve bağlı olan kamera adedine göre kayıt süreleri değişkenlik gösterir. Kamera kayıt cihazları genellikle 4, 8, 16, 32 ve 64 kanal olarak sınıflandırılır. Kullanılacak kamera adedine göre kayıt cihazı seçilmelidir. Örnek olarak bir kameralı sistem için dörtlü kayıt cihazı, 5 kameralı sistem için 8'li kayıt cihazı gerekmektedir. Kamera kayıt cihazlarının teknik özelliklerine göre 4, 6, 8, 10 TB kapasiteli hard disk takılabilmektedir. Aynı zamanda bazı kayıt cihazlarında birden fazla hard disk takılabilme özelliği bulunmaktadır. Örnek olarak bir cihaza 2, 4 ya da 8 hard disk takılabilmektedir. Bu sayede kayıt süresi arttırılır. Örnek olarak analog HD bir kamera 24 saatte ortalama 20 GB yer kaplamaktadır. 4 kameralı bir sistemde 10 günlük kayıt saklama süresi için 4 çarpı 20 eşittir 80 GB çarpı 10 gün 800 GB'lık bir disk alanı gerekmektedir. Bu hesaplama ile 1 TB bir disk ile sistem ortalama 12 gün kayıt tutar. Güvenlik kameraları iç ortam, dış ortam olarak ikiye ayrılır. Dış ortam kameraların yağmur gibi dış etkenlere karşı koruma özelliği bulunmaktadır.
İç ortam kameralar genellikle dom tipi dediğimiz yuvarlak tavan tipi kameralardır. Günümüzde üretilen kameraların birçoğunda gece görüş özelliği bulunmaktadır. Kameraların baktığı alanda yeterli ışık yok ise gece görüşüne geçerek siyah beyaz bir görüntü verir. Yeni nesil bazı kameralarda gece görüşünde renkli gösterme özelliği vardır. Kamera üzerinde bulunan ledlerin özelliğine göre gece görüş mesafelerinde değişkenlik gösterir. Örnek olarak bazı kameraların gece görüş mesafeleri 20 metre iken bazılarının 150 metreyi bulabilir. Kameranın baktığı alanın uzunluğuna göre gece görüş özelliği seçilmelidir. Güvenlik kameraları analog ve IP kameralar olmak üzere iki ana başlıkta toplanır. Analog kameralar başlıca 4 alanda sınıflandırılır. Analog, Analog HD, HD TVI ve HD CVI. Günümüzde üretilen analog kameraların birçoğunda bu 4 özellik aynı anda toplanmıştır. Kameranın üzerinde bulunan bir switch ya da düğme sayesinde hangi teknolojide çalışacağı seçilebilir. Bu kameralar 1 megapiksel görüntü çözünürlüğünden başlayarak 12 megapiksel çözünürlüğe kadar değişkenlik gösterebilir. Kamera çözünürlüğüne ve teknolojisine uygun kayıt cihazı seçilmelidir. Örnek olarak en fazla 2 megapiksel çözünürlük destekleyen bir kayıt cihazına 5 megapiksel çözünürlüklü bir kamera takılamaz. Analog kameralar CCTV kablosu ile kamera kayıt cihazlarına bağlanır. Her bir kameraya kayıt cihazından ayrı ayrı CCTV kablosu çekilmelidir. Kameraları beslemek için ekstra bir 12 volt adaptör bağlanarak çalıştırılır. Kamera kablolarının her iki ucuna BNC konnektör takılarak bağlantıları yapılır. Bazı kameraların dahili mikrofon özelliği bulunmaktadır. Bu kameralar kendi teknolojisiyle görüntü ve ses iletimini aynı kablo üzerinden sağlamaktadır. Bazı kameraların ses alabilmesi için harici mikrofon takılarak kayıt cihazına ses bağlantısı yapılır. IP kamera teknolojileri network altyapısı ile çalışan herhangi bir kamerada ayrı bir işletim sistemi bulunan cihazlardır. IP kameralar network switchler kullanılarak çalıştırılır ya da NVR kayıt cihazı üzerinde gömülü bulunan PoE çıkışlarından çalıştırılır. Günümüzde üretilen çoğu IP kamerada akıllı analiz teknolojisi bulunmakta olup bu özellik sayesinde farklı işlemler yaptırılmaktadır. Örnek olarak kameranın baktığı alana hat ihlali çizgisi çizilerek izinsiz girişler tespit edilebilir ve sistem alarma geçebilir. IP kameralar 2 megapikselden başlayarak 12 megapiksel çözünürlüğe kadar gerçek görüntü verebilmektedir. Bazı IP kameralarda kablosuz çalışma özelliği bulunmaktadır. Bu kameralara yakın bir noktadan enerji verilerek Wi-Fi üzerinden kayıt cihazı ile haberleştirilebilir.
IP kamera çeşitlerinde motorize lensli zoom yapabilen ürünler mevcuttur. Motorize lens sayesinde kamera baktığı alana doğru zoom yaptırılabilir. Güvenlik sistemleri hakkında merak ettikleriniz için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.